Beyoğlu Belediyesi ilçede kimsesiz, yaşlı ve engelli olup bakıma muhtaç kişilere yönelik temizlikten öz bakıma kadar ücretsiz sosyal destek hizmeti vererek yaşlı insanları yalnız bırakmıyor. Beyoğlu Belediyesi ilçede bakıma muhtaç yaşlılara sahip çıkıyor. Beyoğlu Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yürütülen proje çerçevesinde ilçede yaşayan kimsesiz, yaşlı ve engelli bakıma muhtaç kişilere 15 günde bir ev temizliği ve öz bakım hizmeti vererek onları yalnız bırakmıyor.
Biz de yavaş yavaş yapalım. Ya atılacak öbürleri.
Yani zaten başka bir problem yok.
Öbürleri şeyden bu kadar battı.
Siz zahmet kapıdakini de verir misin?
Bu hizmet kapsamında yaşlılığı veya bedensel engelliliği nedeniyle evinde bakıma ihtiyacı olan yaşlı ve engelli vatandaşlar, kişisel bakım dahil tüm sağlık ihtiyaçları aileleriyle birlikte yaşadıkları ortamda karşılanıyor. Bakıma muhtaç kişiler tespit edilirken gelen başvurular uzman sosyologlar tarafından yerinde tespit edilerek ihtiyaçlar belirleniyor. Ekipler vatandaşların ev bakım ve temizliğinin dışında sosyoekonomik ihtiyaçlarını da dikkate alıyor. Uygun görülen ailelere bakım ekibi yönlendiriliyor. 4 kişiden oluşan ekip gerekli olan tüm malzemelerle eve ulaşıyor. Bakım için gidilen evlerin genel temizliği, cam, kapı, ıslak kuru zemin temizliği yapılıyor. Ekipler evdeki yaşlının ihtiyacı varsa öz bakımı, yani saç sakal tıraşı ve tırnak bakımı yaptıktan sonra evden ayrılıyor. Yaşlılar 15 günde bir ekiplerimizce telefonla aranarak hem hal hatır soruluyor hem de ihtiyaçların olup olmadığı tespit ediliyor. Bunun sonucunda gerekirse sosyal marketten alışverişleri yapılıyor, evleri temizleniyor. Bu hizmet tamamen ücretsiz olurken hizmeti alan vatandaşlara 2 haftada bir bu hizmetler rutin olarak veriliyor.
Ay, yavaş yavaş.
Hemen. İmza nereye?
Hemen altına atayım.
Ben ulan taşıdım buraları.
Sen röportaj yap. Kapatayım mı? Kapat. Görüşmek ümidiyle.
İnşallah, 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 inşallah.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Harcayacağımızı değilim.
İnşallah.